G X ailesinden herkese merhaba arkadaşlar. Ben Mert ve bugün karşınızda mükemmel bir kapışma videosuyla karşınızdayım. Gerçekten mükemmel bir V S olacak. Kaybeden kişi kazanan kişiye Brawl Pass alacak. Bakalım neler olacak. Bugün yanımızda V S atacağımız kişi gerçekten çok on... Ulan Sait, tam da senden bahsediyordum ha. G X ailesi bugün mükemmel bir kapışma olacak. Uzun süredir Sait'le de... Ve kaybeden kişi kazanan kişiye Brawl Pass alacak. Brawl Pass alacak.
Bu beş mi?
Gerçekten çok çekişmeli bir mücadele olacak. Bir an önce V S arenamıza geçelim.
Başlayalım.
Geçelim.
Başlayalım.
Geçelim.
Başlayalım.
Geçelim. Evet G X ailesi, tabii ki de V S'lerimizin olmazsa olmazı neresi?
Mor cennet.
Yeah.
Tell me, what can I do?
Mor Cennet'te kapışacağız. Piper'ımı alıyorum çünkü o net bir şekilde Piper aldı. Bakma ne aldığımı. Ne aldığımı göster, ne aldığımı şu an ona göstermiyorum G X ailesi. Evet G X ailesi, o Piper almış. Ben ise Nita aldım, onu kandırdım G X ailesi. Gerçekten çok zor bu arada işimiz. Fakat Mert Baba yapar. Hop hop dodge. Hop dodge. Gerçekten çok dikkatli oynamalıyım. Hop dodge. Ay! Yok mu peki bir tane daha aksatman? Aga ben onu nasıl yedim ya? Tamam, bunu da sıyırdık. Abi biraz can toplamam lazım. Tamam G X sıkıntı yok, sıkıntı yok. üç tane aksesuarını da kullandı. sıfır aksesuar var şu anda. Yani o ayı geldikten sonra ne yapacaksın çok merak ediyorum. Hani o ayı geldikten sonra ne yapabileceğim bana? Heh, heh. Ne olacak? Oo, güzel yakınlaştırmıyor bu arada. Oo güzel. Oğlum bu ne lan? Ya Mert ne yapıyorsun ya? Ya ne tabi dur be. Ya Mert ne yapıyorsun? İstemiyorum ben seninle oynamak. Adam iyi oynuyor. Ya bu ne? Aa, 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 Piper gel buraya, sa- saçını başını yolacağım. Ya abi ne oluyor? İzin vermiyor adam ona yaklaşmamıza. Sait böyle oynamıyordu ki. Çok garip. Neyse biraz odaklanayım ben. Yat aşağı. Evet G X ailesi dokuz altı o yeniyor şu anda ama hiç problem yok. Çünkü ben neler olacağını çok iyi biliyorum. Hadi. Hadi çocuk adam. Ha, şimdi başladık işte G X ailesi. Şimdi mücadele. Şimdi başladı. İşte şimdi başladık Sait. Şimdi başladık. <laughs> Gebereceksin, gebereceksin Rezal. Abi hadi ayı. Lan ayı yürüsene. G X ayım yürümüyor resmen. Tamam G X ailesi kestik.
Ya ama abayın var senin ya.
Son anda ona dokuz kazandık G X ailesi. Gördüğünüz gibi çıldırıyor. Başta kazanıyordu. Gerçekten çok iyi oynadı fakat ayım varsa bu iş biter abi. Bu arada <laughs> Afra ablan kaç kupa olmuş bak. Seni beş yüz kupa geçmiş Sait. <laughs> <laughs> beş yüz kupa oğlum.
Ne yapayım?
<laughs> Yapayım. Crow'umu çekiyorum ve mücadeleyi başlatıyorum. Evet GXX mücadelemiz başladı. Edgar aksesuar bastı ve süper özellik doldurmaya çalışıyor. Doldurma çabasında o şu an. Evet, onu vuruyorum. GXX neden güçlendirici almadım da ona zarar veren şeyi aldım. Yani yüzde yirmi daha az, yüzde yirmi beş daha az vurmasını sağlayan bir yıldız gücünü aldım. Çünkü G X ailesi bu can çalan bir karakter olduğu için can çalma oranını indirgiyoruz. Bizden az can çalıyor. Evet, şu an golümüzü attık. Çok basit. Easy peasy. Ee, şuradan bir topu atacağım. Evet, çok çok güzel abi. Çok güzel. Tamam, öl, öldük. Şu an çok büyük ihtimal süper özelliğimiz dolu bir şekilde başlayacağız. Evet, süper özelliğimiz dolu bir şekilde geldik. Aksesuarımız da var aynı şekilde. Şöyle. Anladım abi. Anladım abi. Tamam, güzel. Direkt gole gidiyoruz G X L'si. Direkt gole gidiyoruz. Seni yok edeceğim Sait. Mert birazcık pasif oyna. Tamam dostum. Krom ama çok şey değil ki. Çok e, önemli bir olay değil ki. Oha, attı lan. Mert ne yapıyorsun lan? Ya Crow kusura bakma ya. Gerçekten garip bir şekilde kaybettik. Biliyorsunuz üç yapan kazanıyor. Sait Mortis almış. Ben ise Crow aldım.
Ya yanlışlıkla aldım ya.
Aa, ağlayacaksın, ağlayacaksın. <laughs> Sait ağlıyor galiba. O Mortis. Mortis Ringer of Doom geldi. Mortis Ringer of Doom. Yat aşağı bakayım Mortis Ringer of Doom. <laughs> G X ailesi Mortis Ringer of Doom. Evet, mücadelemiz başladı. Mert dostum sağ kanattan oynayalım. Tamam Crow, öyle yapalım o zaman ya. Aa geldi geldi, hop süper özelliğimi koyuyorum ve bu ölüyor G X ailesi. Çok basit, easy peasy. Mert çok iyisin dostum. Bence ona bir şans verelim. Tamam o zaman hadi verelim lan Crow, hadi lan. Crow normalde çok acımasızdır ama yani işte böyle insanlara dayanamıyorum. Bak öldü mesela. Oo, Mortis'in ölüşüne tanık olun. Mortis ölmedi mi? Tamam al, öldü o zaman. Evet G X ailesi gördüğünüz gibi Crow yok etti. Gerçekten yok etti. Ve şu an mücadele iki bir. Eğer ki ben kazanırsam Brawl Pass'in sahibi ben oluyorum. Eğer kaybedersem Sait'le eşit oluyoruz. Evet G X ailesi ikimiz de sekiz bit almışız. Evet Sait kop kopyacı bir velet olduğu için hiç şaşırmadım böyle bir şey yapmasına G X ailesi. Hiç şaşırmadım. O da benimle aynı şeyleri almıştır çok büyük ihtimal. Aynı yıldız gücü, aynı aksesuar. Fakat Sait üzgünüm abicim, ben yani ben ben sekiz yüz elli kupa yapan bir sekiz bit olduğum için beni öldürmen imkansız. Bak öldün şu an mesela. G X ailesi bu maç bitti. Lan ben ne aldım? Yanlış yıldız gücü. G X ailesi ala, alan yanlış yıldız gücü almışım. Şarjı alacaktım ben. Ne yaptım? Yıldız gücünü değiştirmemişim. Hadi be, öyle be. Öl be artık. Öl be abicim. Öl be abicim benim be. Öl be. Tamam G X ailesi bunu aldık. Şimdi taramaya başlıyoruz.
Düştük mapus damlarına, öğüt veren çok olur.
yüz oha ya. Ulan kafamı kaşıyordum. Kafamı kaşımama bile izin vermedi G X ailesi. Ya gel buraya, gel gel. Gel buraya gel. E e e hmm. Heh, ne olacak? Ne olacak şimdi? Bak şimdi G X ailesi iyi izleyin, bakın öl, öldü. <laughs> Çok belliydi abi. Ama gerçekten çok belliydi. Bak senin için bir taretim daha harcayayım. Senin istediğin olsun. Düştük mapus damlarına. O iyi iyi iyi, güzel vurdun, güzel. İyi iyi.
Ben can doldurdum. Hadi bakayım gel. Hadi. Hadi abicim. Gel abicim. Gel abicim. Yat aşağı. <laughs> G X Ailesi easy peasy. Easy peasy diyoruz biz buna. Easy peasy. Easy peasy. Hadi gel kankam. Gel kankam benim. Gel bak benim de var artık taretim de benim şarjım yok ya. Ben daha yavaşım senden. Çok çok daha yavaşım. Aa ta tarıyor musun? Tamam tamam.
Ya abi dur bıraktım.
Okay okay you got skills. Hadi gel. Hadi. Gel. Gel ulan. Hadi. Yat aşağı. Aşağı yatacaksın.
Ya abi beşte bitsin ya.
Aşağı yatacaksın.
Beşte bitsin ya.
Video yirmi üç. Evet G X ailesi, bir videomuzun daha sonuna gelelim. Gördüğünüz gibi Sait'i döşedim. Ve Sait bana Brawl Pass'i alacak kişi olacak.
Evet.
Evet G X ailesi, bir videomuzun daha sonuna gelelim. Sait ağladı ve gitti. Yani Sait bana Brawl Pass'i alacak kişi olacak ve bunun için de bir video çekeceğiz. Sait Brawl Pass'i bana al alarken ki o ağlamalarını <laughs> çekeceğiz G X ailesi.
Alıyorum önce.
Sait alırken onun ağlamalarını izleyeceğiz G X ailesi. Gerçekten mükemmel bir video olacak. O yüzden bu videoya da like patlatmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. G X ile kalın.